Yazalım, okuyalım. Lokum, lokum, kalem, elma, mum, ekmek, marul, armut, kemik, limon. Yazalım, okuyalım. Kamil kalemi tuttu. Kamil kalemi tuttu. İki ekmek, bir, iki. Melek iki ekmek al. Ekmek. Limon, limon. Emel limon al. Marul, marul. Eren marul ek. Mert. Elma, elma. Mert altı elma al.
Bulalım, boyayalım. Kelimeleri tek tek okuyalım. Bulduğumuz kelimeleri aynı renkte aşağıdaki bulmacadan da bulup kendi renginde boyayalım. Mete. Mete örnek olarak sarı renk ile boyanmış ve bulmacada da Mete kelimesi burada bulunmuş ve sarı renge boyanmış. Melek. Melek kelimesini hemen bulmacadan bulalım. İşte melek burada. Melek kelimesini ben mavi ile boyayacağım. Bu şekilde mavi ile boyayıp bulmacada da aynı şekilde mavi ile melek kelimesini boyayacağım. Melek kelimesini mavi ile boyadım ve aynı şekilde bulmacadan da bulup mavi renge boyadım. Mert. Mert kelimesini de hemen bulmacadan işte burada buluyoruz. Mert. Mor rengi kullanacağım. Böyle mor ile mert kelimesini boyadıktan sonra bulmacadan da aynı şekilde mert kelimesini mor ile boyayacağım. Mert kelimesini mor ile boyadım. Bulmacadan da bulup aynı şekilde mor ile boyadım. Kerem. Hemen bulmacadan da bulalım. İşte burada Kerem. Yeşil ile boyayacağım. Kerem kelimesini yeşil ile boyuyorum. Bulmacadan da bulup bu şekilde yeşil ile boyayacağım. Kerem kelimesini ben yeşil ile boyadım. Aynı şekilde bulmacadan da bulup yeşil ile boyadım. Kemal. Bulmacadan da bulalım. Nerede Kemal? Evet, arıyorum ben Kemal. Bulmacada. İşte burada. Pembe ile boyayacağım Kemal kelimesini bu şekilde pembe ile boyayacağım ve aynı şekilde bulmacadan da bulup pembe ile boyayacağım. Kemal kelimesini de pembe ile boyadım. Bulmacadan da bulup pembe ile boyadım. Emine. Bulmacamızdan hemen bulalım. İşte burada Emine. Ben kırmızı rengi kullanacağım boyamak için. Emine'yi buradan da bulup kırmızıya boyuyorum. Emine kelimesini de bu şekilde kırmızı ile boyadım. Temel. Bulmacadan bulalım hemen. Temel nerede? Bakıyoruz. İşte temel burada. Turuncuyu kullanacağım ben boyamak için bu şekilde. Burada da bulmacadan da bulup temeli turuncuya boyayacağım. Temel kelimesini de buldum ve bulmacadan da bularak turuncuya boyadım.
Melike, hemen bulmacadan da Melike'yi işte burada buldum ve ben mor rengi kullanarak Melike kelimesini boyayacağım. Bu şekilde şöyle. Melike kelimesini de bulmacadan da aynı şekilde bulup mor renk ile boyadım. Eren. Bulmacadan da hemen Eren kelimesini işte burada buluyoruz. Eren, ben pembeyi kullanarak boyayacağım. Bulmacadan da aynı şekilde pembe ile boyuyorum. Eren kelimesini de pembe rengi kullanarak bulmacadan da bularak boyadım. Evet, böylece bu kelimelerde geçen isimleri kullanarak ve bulmacadan da bularak rengarenk bir isimler bulmacası oldu. İşte bu şekilde. Bu isimler bulmacasında geçen isimlerden kim bilir sizin isimleriniz de vardır. Kendi ismi olanlar benim ismim var diye kendi ismini yazarak belirtebilirler. Peki boyanmayan harflerimiz veya kutucuklarımız, işte burada bir L kutucuğu, burada da bir L, L kutucuğu boyanmadı kaldı. Onlar da bulmacamızın içerisindeki farklılıklar olsun.